Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım herkes iyidir, her şey yolundadır arkadaşlar. Kanalımız yavaş yavaş büyümeye başlıyor. 193 abone olduk. Bu yüzden çok mutluyum arkadaşlar. Yeni gelen takipçilerime de hoş geldiniz diyorum. Umarım severek izlersiniz. Abone olan herkese çok teşekkür ediyorum. Bugün arkadaşlar sizlere kedilerime aldığım bir ürünü göstermek istiyorum. Sizlere de fikir olsun diye. Belki böyle bir şey almak isteyenler vardır, arayıp bulamayanlar vardır. Hani hangisini alsam diyen vardır. Sizlere de fikir olsun diye göstermek istedim. Bugün geldi zaten. Kedilerime mama servis altlığı aldım arkadaşlar. Şöyle daha paketini de açmadım zaten. Dedim ki videoda sizlerle beraber açayım. Şöyle açıyorum. Boyut olarak da büyük arkadaşlar. Zaten büyük olması daha iyi. Bir de ben bunu neden aldım biliyor musunuz arkadaşlar? Mama falan yerken biliyorsunuz hani kırıntı mırıntı illaki dökülüyor. Bir tane bezleri vardı, onu seriyordum ama artık o da çok eskidi. O yüzden dedim ki en iyisi bunu gördüm Trendyol'da. Dedim böyle bir şey alayım. Arkadaşlar şu şekilde. Bunun bu arada bir sürü modeli var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sadece tek tip model değil. Bir sürü modeli var. Çeşidi var. Renkleri var. Ben bunu çok beğendim. Aslında bir de açık renk vardı böyle. Onu da beğenmiştim ama açık renk alırsam çabuk kirleneceğini düşündüğüm için böyle koyu renk almak istedim. Burada water yazıyor. Burada food yazıyor. Water su demek arkadaşlar, bilmeyenler varsa. Suyunu buraya koyuyorsunuz. İşte food, buraya da mamasını koyuyorsunuz. Food da yemek demek. Kullanıyorsunuz. Çok güzel. Zaten bir de bunların böyle ince yapılı olanları var. Daha böyle bu alt tabanı ince olanlar. Ben kalın olmasını istedim. Bayağı da kaliteli çıktı bu arada arkadaşlar. Ve uygun fiyata aldım yani. Ne kadardır? İndirimdeydi. 30'a falan aldım. Tabii 30 lira falan olması lazım. Gene Trendyol'dan bakarsınız. Arkası bu şekilde arkadaşlar. Zaten böyle yere koyacağınız için arkasının böyle olması çok iyi. Kalın da bir yapısı var arkadaşlar. Desenleri falan da çok hoş. Böyle renk uyumunu da çok beğendim. Hani sırf böyle pembe falan almak istemedim. Pembe rengi ben normalde zaten sevmiyorum ama bunun pembesi de burada çok güzeldi. Kedisi hani böyle dişi olanlar varsa baksın muhakkak Trendyol'da. Çok güzel çeşitler var. Benim şimdi panda erkek kedi biliyorsunuz. Erkek kedi olduğu için, Mia ile Reçel de dişi olduğu için böyle karışık renkte almak istedim. Şöyle yakından da göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar.
Ben çok beğendim. Bakalım kedilerim de sever diye düşünüyorum. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Trendyol'a bakın derim arkadaşlar. Böyle bir ihtiyacınız varsa yani gerçekten kurtarıcı bir şey olduğunu düşünüyorum. Çünkü sürekli bir örtü serme, işte başka bir şeyler bulup serme, onu yıkama etme derken bayağı uğraşıyorsunuz ve sürekli zaten çabuk kirleniyor. Yani mama kırıntısı oluyor, suyu dökülüyor, işte kumu sıçrıyor falan. En azından bunda daha düzenli olacaklarına inanıyorum. Hem onlar için de bir düzen olur hem de temiz pak olur diye düşünüyorum. O yüzden çok da beğendim aldığım ürünü. Çok kaliteli çıktı. Sizlere de tavsiye etmek istedim. Umarım sizler için de yararlı bir video olmuştur arkadaşlar. Panda da bu arada orada uyuyor. Onun horlama sesi geliyor olabilir. <laughs> Bu sesine demeyin. <laughs> Bilginiz olsun arkadaşlar. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Video hoşunuza gittiyse beğene basmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.